Değerli izleyenler, İspir'den güneşli bir havadan bizleri canlı yayında izleyen tüm hemşehrilerimize yürekten selamlarımızı gönderiyoruz. Her zaman olduğu gibi, evet, İspir'in, İspir Belediyesi'nin bugün güzel bir günü. Çünkü 8. İş Makinesi Hizmet Kervanı'na katılıyor değerli izleyenler. Türkiye Belediyeler Birliği tarafından İspir'imize, belediyemize hibe edilen kazıcı, yükleyici iş makinesinin açılışındayız. Birazdan kurban kesilerek açılışı gerçekleştirilecek. Tüm İspir burada, belediye başkanımız şu anda konuşma yapıyor.
İspir halkı, hepinize ben sevgi, saygı, muhabbet sunuyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tabii arkadaşlar, arkamızda görünen bir tane kazıyıcı, küreyici kepçe. Ama bu çok büyük anlam taşıyor bizim nezdimizde. Çünkü 101 muhtarlık, 78 mezramız, 800 kilometre yol ağımız var. Alet, işler, el övünür. Geçtiğimiz dönemde arkadaşlar, muhtarlar bunu çok iyi biliyor. O dönemde benimle beraber mecliste yol arkadaşlığı yapan meclis üyesi arkadaşlarımız vardı. Hepsi için söylemiyorum. Mesela Mustafa abi bu dönemde yine bizimle yol arkadaşı. Belediye başkanı ve meclis üyeleri hep aynı düşünecek, aynı çizgide yürüyecek diye bir kaydı yok. Ama toplumun ortak menfaatlerinde bir arada ortak karar almada değil mi, bir takım kişisel durumlar kenara çekilir. İşte o zaman biz dedik ki bu kadar büyük coğrafyada eğer biz iş yapacaksak, bir kalkınma hamlesi ortaya çıkacaksa bu iş makinesi olmadan olmaz. Kayıtlarımızda vardır. O zaman meclisimizde bunu biz canlı da yayınlıyorduk arkadaşlar. Sözü muhtarlara getireceğim. Yani kendi meselelerinize sahip çıkmanız adına. Arkadaşlar, o zaman İller Bankası'ndan 10 yıllık vade farkı da dahil 8,5 milyon lira, ayda 85 bin 85 bin TL ödeme kaydı ile 13 tane makine alıyordu. Bugün bir tanesinin fiyatı o para değil. O zaman mecliste buna ret verildi. Yani 8,5 milyon liraya alabileceğimiz o makinelerin bugünkü karşılığı 300 milyon lira arkadaşlar. Bizim bir daha öyle bir fırsatı, öyle bir şansı yakalama şansımız var mı bilemiyorum.
Ama muhtarlarım size söylüyorum. O zaman bu mesele sizin kendi meselenizdi. Sahip çıkmadınız meseleye. Sanki dönemin belediye başkanı aldığı makineleri köyüne götürüp harmana dizecekti. Neticede bunlar sizin içindi. Şimdi dün dünde kaldı. Bu tür hataları yapmamamız adına, kendi meselelerimize sırtımızı dönmememiz adına biz bir gayret içerisindeyiz. Siz de bu meselede safta durun. Bu hem meclis üyesi arkadaşlarımız için geçerli, hem muhtarlarımız için geçerli, hem de İspir halkının kendi meselesine toplumsal anlamda sahip çıkması adına geçerli. Şimdi arkamızda gördüğünüz bu makine bizim girişim ve mücadelemiz nezdinde Türkiye Belediyeler Birliği tarafından Türkiye'de 200 tane belediyeye hibe yoluyla verilen makineden bir tanesi. Ben buna vesile olan herkese teşekkür ediyorum. Bu hayırlı olsun arkadaşlar. Yine bir müjde daha atfedeyim size. Yine bizim gayretimizle yaklaşık 4-5 aydır bu mücadeleyi ben veriyordum. Cumhur İttifakı'nın her iki paydaşına, gerek Milliyetçi Hareket Partisi'nin mahalli idarelerden sorumlu genel başkan yardımcılığına, gerekse AK Parti'mizin kıymetli temsilcilerine ve dolayısıyla Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum'a ben çok teşekkür ediyorum. Sosyal medyadan paylaştık arkadaşlar. Gördünüz, Sayın Bakanımızla geçen hafta Perşembe günü 2 saat 13 belediye başkanı olarak 2 saat birlikte bir istişare toplantısı yaptık. Çevre Bakanlığımızın ilçemize bugüne kadar yaptığı tüm katkılara, desteklere canı gönülden ben teşekkür ediyorum İspir halkı adına. Bu vesileyle de muhtarlarım bunun müjdesini veriyorum. Önümüzdeki süreç içerisinde gelecek bir tane çöp aracı almıştık yine Çevre Bakanlığı'ndan kendi iletişimimiz nezdinde. Bu gittiğimizde de Sayın Bakanım bizi dinlerken söylediğim hadise şu. Coğrafyamız çok kırık, yol konforumuz keza ortada. Bir de biz Büyükşehir Belediye Yasası içerisindeyiz. Buradan Büyükşehir Belediye Başkanıma da katkı ve desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Ama yayla ve mezra yolları bizim sırtımızda. Yani 10 tane 15 tane mahalleden değil, 800 kilometre yol ağından ben bahsediyorum. Mevsimin, yılın 6 ayı biliyorsunuz kış bir iş yapamıyoruz. Geri kalan 6 ay, bu da 180 gün eder. Bizim de 180 tane mahallemiz var. Her birinde bir gün kalsak yıl bitiyor arkadaşlar. Ama bugüne kadar geçen dönemde dahil o dönemden meclis üyesi arkadaşlarım var. Geçen dönem 138 kilometre biz yol yapmışız.
Bu imkansızlıklarla 3 kilometre bir yerde, 5 kilometre bir yerde, sağda solda hepsini toplayıp altını çizdiğinizde 138 kilometre yol yapmışız. Ama bugün geldiğimiz nokta itibariyle bunu daha da ileriye taşımak adına durumu ben Sayın Bakanımıza arz ettiğimde bize 21 tonluk bir tane kato direkt hibe olarak verdi. Bunun talimatını verdi. Buradan bakanıma sizler adına teşekkür ediyorum ve ben alkışlıyorum.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz.
Şükran duyuyorum.
Hayırlı olsun.
Sırtımızı devlete yaslanmaktan başka şansımız yok arkadaşlar. Macera arayan aradığı maceranın içerisinde erir. Devlette tek, millette tek, devleti temsil noktasında, hükümeti temsil noktasındaki irade de burada belli. Sizin iradeniz de Allah'a hamdolsun bu seçimlerde ne oldu arkadaşlar? İdareye dönüştü. Biz de bunun gereğini Allah nasip ederse hayata geçiriyoruz ve adımlarımızı atıyoruz. Çevre Bakanlığı'ndan bir çöp aracı, bir eskavatör, İller Bankamızdan, Belediyeler Birliği'mizden de bu kepçeyi aldık. Belediyemizin makine parkına, belediyemizin envanterine 3 kıymetli araç daha girdi. Önümüzdeki süreçte inşallah bunu daha da yukarıya taşıyacağız. Çalışmalarımız devam ediyor. Bu sene kış biraz uzun sürdü muhtarlarım. Ama gecikmiş değiliz. Hep sahadayız. İletişim halinde olacağız. İletişim kanallarımızı asla kapatmayacağız. Seçim bitti. Seçimde, seçim gecesi ve seçimden önce olan ne var ne yoksa orada kalmıştır. Biz de Efendimizin buyurduğu gibi ne Arap'ın Acem'e ne Acem'in Arap'a üstünlüğü yoktur diyor ya hadis-i şerifinde. Bizim de hiçbir muhtarımızın diğer bir muhtarımıza farkı yoktur. Hepsi bizim kardeşimizdir. Her yerde yapılacak hizmet bu memleket için yapılmaktadır. Onun için iletişim kapılarını sürekli açık tutalım. Meclis üyesi arkadaşlarımızla iletişiminizi bulunduğunuz noktada mutlaka üst düzeyde tutun. İstişareden geri durmayalım. Bu önümüzdeki süreçte kıymetli işler yapacağız. Yani ekonomi ortada, ülkenin hatta dünyanın içinden geçtiği ahval ortada. Ama bu biraz bizim dışımızda olaylar. Bizim sorumluluğumuz Akseki'den başlıyor, Üzümbağı'nda bitiyor. Yani neticede sorumluluk boyutundaki vatan sınırlarımız Akseki ile Üzümbağı arası. Bunun ötesine çok fazla kafa yormamızın bir anlamı yok. Yorsak da bir anlam ifade etmeyecek. Sadece husumete ve fitneye sebebiyet verebilir. Bunları ortadan kaldırmak adına varımız, yoğumuz, düşüncemiz İspir arkadaşlar. Ayın 26'sında muhterem Cumhurbaşkanımız Allah nasip ederse Erzurum'da olacak. Bakanlar Kurulu'nu Erzurum'da toplayacak.
Türk Devletleri İşbirliği Teşkilatı adına Erzurum biliyorsunuz turizm başkenti ilan edildi arkadaşlar. 8 ülkenin turizm, ticaret, kültür bakanları, ticari ateşeleri Allah nasip ederse Erzurum'da olacak. Dünyanın dört bir yanından iş insanları Erzurum'a gelecek. Orada büyük bir forum düzenlenecek. Bu yatırımcıların bu memlekete neler yapabileceğine dair bizlerin de fikri alınacak. Önümüzdeki süreçte İspir artık eski İspir değil. Şöyle Kalkaz'dan, Kanköprü'den bu tarafa döndüğünüzde vizyonun nasıl değiştiğini, anlayışın nasıl değiştiğini, eğitimden tutun, kadın, çocuk, aile, sosyal anlamdaki belediyeciliğin nasıl olduğunu hep birlikte yaşayarak görüyoruz. Yaptığımız çalışmalarda keza ortada bu kıt ve yok imkanlarla Allah nasip ederse gerek meclis üyelerimizle, gerek belediye çalışanlarımızla, gerek muhtarlarımızla tek yumruk olacağız. Senliği, benliği, her şeyi kenara iteceğiz. Ama şunu da söyleyeyim. Değerler belli. Bütün meselemiz İspir. Bu İspir meselesinde kenetlendiğimiz hassasiyete kim omuz başından bakarsa, kim buna farklı bir tavır ortaya koyarsa misliyle karşılık bulur arkadaşlar. Çünkü meselemiz memleket. Onun için buraya kadar iştirak ettiniz. Bu makineler sizin. Dediğim gibi ben kenteye götürüp harmana koymayacağım. Bu belediyeye girecek olan el arabası da dahil her şey sizler için. Hizmet için arkadaşlar. Buna destek veren, omuz veren bütün arkadaşlarımıza, devlet büyüklerimize, kurum mensubu dostlarımıza, siz muhtarlarımıza, çalışanlarımıza, meclis üyelerimize ben çok teşekkür ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin. Rabbim başımızı öne düşürmesin.
Amin.
Birbirimizden mahrum olabilecek hiçbir durumu Rabbim yaşatıp bizleri böyle bir imtihana tabi tutmasın. Evet abi sonra abi sonra.
Müsaade edersen buraya ait yazdım.
Şiir mi okuyacaksın? Tamam gel oku bakayım İsmail abi.
Günah mı ya?
Dur. Gel gel gel.
Evet, Çamlıkaya'dan bir hemşerimiz her programda kendi duygularını dile getiriyor.
Tamam, bakalım arkadaşlar.
Belediye hizmet. Kepçesi silindiri yeni burada, hizmet dersen gelir hem de aniden. Yolları açılır görün siz de orada. Yardım edenlerden Allah razı olsun. Daha ne diyeyim?
Evet, çok teşekkür ediyoruz İsmail abimizin bu güzel duygularına da amin diyor, alkışlıyoruz.
Çok teşekkür
Kendisini uğurluyoruz, teşekkür ediyoruz. Sağ ol, sağ ol, var ol. Evet, evet.
Başkanım buyur.
Evet, Muhtarlar Dernek Başkanımız konuşuyor.
Bütün muhtarlarımız adına bir iki kelam etmek istiyorum. Burada malum bütün bizim muhtarların işleri iş makinesiyle oluyor. Yani iş makinesi olmadı mı biz hizmet alamıyoruz. Bu yüzden sizin göstermiş olduğunuz çabadan dolayı değerli başkanıma, belediye başkan yardımcılarımıza, değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Sekmen Bey'e bu işlerde bize hizmet ettikleri, makine kazandırdıkları her birine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Evet, biz de size teşekkür ediyoruz tüm muhtarlarımıza.
Allah nasip ederse bu Mayıs ayında biz kırsaldaki çalışmalarımıza start vereceğiz muhtarlarım. Her bölgede bir tane iş makinesini orada sabit tutacağız. Yani Çörmeli bölgesinde koordinatörlüğümüz var. Bizim bir iş makinemiz sürekli orada olacak. Çamlıkaya merkezdeki koordinatörlüğün önünde bir iş makinesini nöbetçi gibi orada hazır tutacağız. Zaten orada da personelimiz var. İhtiyaç duyulduğu an oradan direkt hamle yapabilsin. Maden yakın, yani her bölgeye, bu tür hassas bölgelerde merkezden gitmeyecek, bulunduğu bölgelerde mutlaka makinemiz olacak. Önümüzdeki süreçte bunların yanına birer tane de kamyon ilave ettik mi artık muhtarlarımız kendi işlerini kendi kontrollerinde, direktifleriyle çözerler. Ben çok teşekkür ediyorum. Evet, hocam buyurun bir dua edin.
Evet, şimdi duasını yapacağız.
Kurban da
Birazdan da kurbanlığı keseceğiz değerli izleyenler. Evet, duayı alalım.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve ezvacihi ecma'in. Ya Rabbi, Ya Rabbi, İlahi Ya Rabbi, evvelen bizzat fahri kainat Hz. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu şeriflerine salat ve selam olsun. Ya Rabbi, Ya Rabbi, İlahi Ya Rabbi, devletimizi ve milletimizi payidar eyle.
Amin.
Dahili ve harici düşmanlardan bizleri muhafaza eyle.
Amin.
İfsada ve fesada düşmekten bizleri ve Türk alemini ve İslam alemini de cümlemizi de muhafaza eyle.
Amin.
Bu hayırları burada vesile olanlardan Allah ebeden razı olsun.
Amin.
Ahiret ve dünyaları hayır olsun.
Amin.
İnşallah Allahu Teala cümlemizin de misli hazan günahlarımızda affeylesin.
Amin.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, ilahi Ya Rabbi. Şu şanlı memlekette Türk bayrağının altında Türk bayrağımızı indirtme Ya Rabbi. Ezanlarımızı susturma ya Rabbi.
Amin.
Filistin'de, Arakan'da, Doğu Türkistan'da ve dünyanın her yerinde zalim ve zulüm gören kardeşlerimize nusretinle yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Hayırların fethi için, şerlerin defi için, tüm İslam aleminin birliği, dirliği ve selameti için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Amin.
Getirin bakalım.
Evet değerli izleyenler, duamızı da yaptık. Şimdi sıra kurban kesiminde ve iş makinemizin İspirimize, belediyemize hayırlı olmasını diliyoruz ve evet, kurbanımız şimdi kesiliyor belediye görevlilerimizce. Evet, tabii size kanını evet, göstermiyoruz. Allah
İllallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillah, Allahu Ekber.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Değerli izleyenler, kurbanımız da şu anda kesildi. Belediyemizin hizmet kervanına bir iş makinesi daha katıldı. Yine bununla birlikte belediyemiz imkanlarıyla alınan asfalt kesme makinesi ve asfalt düzleme silindiri de alındı. Onların da işte görüyorsunuz başkanımızın yanında. Belediyemize, İspirimize hayırlı olmasını diliyoruz. Evet, belediyemizde 7 adet iş makinesi vardı ve bu 8. iş makinesi olarak hizmet kervanına katılmış oldu. Belediyeler Birliği tarafından Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Coşkun'un iletişimleri sayesinde Türkiye genelinde 200 tane hibe edilen iş makinesinden bir tanesi de İspir'imize hediye edilmiş oldu ve 178 mahallesi olan ilçemizde çok önemli bir ihtiyaçtı. Altyapı, üst yapı, yayla, yolları derken, yol düzenleme çalışmaları derken iş makinesine çok ihtiyacımız olan bir durumdu. Bu hizmet kervanına katılan Türkiye Belediyeler Birliği tarafından hibe edilen iş makinesi belediyemize, İspirimize, halkımıza hayırlı uğurlu olsun. Evet, evet muhtarım, iş makinesi, 8. iş makinesi. Ne diyorsunuz?
Çok teşekkür ederiz bunu getiren başkanımıza. Çok iyi olacak. Memleketimize lazım, İspirimize lazım.
Eyvallah, eyvallah. Sağ olun. Evet. Ne diyorsunuz? Hoş geldiniz iş makinesi.
Teşekkürler. Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah.
Kazasız belasız nice kullanmalar.
Amin. Sağ ol. Evet, iyi akşamlar. İyi günler. Evet. Burada röportaj yapıyorduk. Evet, evet. Bir başkanımız çağırıyor. Bir dakika. Evet başkanım.
Bu nedir bu?
Evet.
Nedir?
Asfalt kesme makinesi.
Bunu yeni kattık değil mi? Evet. Bu tadilat tamirat için. Evet. Nasıl çalışıyor bu?
Tabii burayı kesmiyorsun ama değil mi?
Az yukarı kaldır. Az yukarı kaldır. Az yukarı kaldır.
Yemeğinden değil ya, şeyine kol var orada, kol ya.
Ha, evet. Evet, şimdi asfalt kesme makinesinin nasıl çalıştığını şu anda kullanan Yıldıray kardeşimiz anlatıyor başkanımıza.
Evet, bunları kenara alıyoruz. Onu da kenara alın, evet. Kepçeyi gönderin.
Evet değerli izleyenler, bunu belediyemiz imkanlarıyla aldık. Hizmet kervanına katılan asfalt kesme makinesi nasıl çalıştığını anlattı Yıldıray kardeşimiz. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Şimdi burada yine Ali Kaya kardeşimiz asfalt düzenleme silindirini anlatacak. Nasıl çalıştığını bizlere. İş makinesinin ilk önce evet. Evet. Bu da asfalt düzenleme makine silindiri. Evet, asfalt düzenleme silindiri her yere sığan, müthiş iş gören bir makine. Bunu belediyemiz imkanlarıyla aldık değerli izleyenler. Evet, Ali Kaya kardeşimiz bunun sorumlusu. Evet, şu anda joystick kumandaları orada. Bu arada bana göstermeyeyim ben size. Evet, şu anda oradan kumanda ediyor. Evet, bu tarafa alalım. Ben şöyle geçeyim. Bana göstermemek için. Evet, şu anda görüyorsunuz değerli izleyenler. Bu her alana sığar. Tamam mı? Mesela sağa sola büyük silindirler sığmıyordu. Bununla yapılan tamirler ve ara sokaklara da girerek asfaltı düzgün bir şekilde düzenlemiş olacağız. Bu da belediye imkanlarımızla alınan bir iş makinesi. İspirimize, belediyemize, herkese hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun Ali.
Tüm milletimize hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Bu çok önemli. Her alana girdiğim için buna çok ihtiyaç vardı. Evet başkanım. Evet. Evet.
Bayrağı.
Evet başkanım, sıra iş makinesinde. Küçükleri tamamladık. Asfalt kesme makinesini ve silindiri anlattık. Şimdi iş makinesine geldi. Başkanım.
Türkiye Belediyeler Birliği'nden hibe olarak aldık bunu. Bu kazıma küreme kepçe. Allah nasip ederse önümüzdeki günlerde de büyük eskavatör, 21 tonluk eskavatör gelecek.
Evet.
Bak hemen eskavatör deyince <laughs> Çavuşun yüzü güldü.
Evet evet, gülen yüzler. Herkesin yüzü gülecek başkanım.
Eyvallah, evet.
Makine
Bir de bir çöp aracımız, makine parkımız. Allah nasip.
Güçlendikçe biz seviniyoruz
Evet, evet, güçlendikçe seviniyoruz. Hayırlı olsun. Allah var etsin.
Eyvallah, sağ ol. Evet, Kemal kardeşimiz operatör şu anda iş makinesini çalıştırıyor ve sahaya çıkıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
İspirimize, belediyemize hayırlı uğurlu olsun. Evet, alkışlarla kurbanını kestik, duasını yaptık ve şu anda iş makinemiz 8. iş makinesi olarak hizmet kervanına katılıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Coşkun'a yapmış olduğu bu mücadelesinden dolayı İspirler adına teşekkür ediyoruz. Evet, şu anda iş makinesi sahaya çıkıyor. Case Belediyeler Birliği tarafından ilçemize hediye edilen bir iş makinesi Case marka. Bundan 200 adet iş makinesi belediyelere hibe edildi ve bu 200 makineden bir tanesi de İspir Belediye'mize kazandırıldı ve hizmet kervanımıza katılmış oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, şu anda yol alıyor iş makinemiz, sahaya çıkıyor. Evet, aleykümselam Cemal abi. Evet değerli izleyenler, vatandaşlarımızın da katılımıyla şu anda güzel bir açılışı gerçek. Evet Ali abi, hizmet kervanımıza yeni bir iş makinesi katıldı. Ne diyorsunuz?
Çok güzel oldu. Zaten ihtiyacımız var idi. İhtiyacımız var idi. Makinalarımız biraz eskiydi, önceki makinalarımız. Şimdi inşallah böyle birkaç tane birikirse işi yoluna koyarız.
Artık Çiçekli'de yapılacak işlerin hepsini halledeceğiz.
İnşallah.
Evet Mustafa abi, hayırlı olsun. 8. iş makinemiz katıldı kervanımıza. Ne diyorsunuz?
Ne diyeyim ya? Allah razı olsun başkanımıza. Mükemmel oldu. İhtiyacımız var idi. Sağ olsun, var olsun. İnşallah böyle bir makinelere daha ihtiyacımız var. Teşekkürler.
Evet, evet. Teşekkür ediyoruz biz de Mustafa abimize. Evet, muhtarlarımızdan Ziyettin kardeşimiz burada. Evet. Evet Ziyettin muhtarım. Ne diyorsunuz? İş makinesi katıldı 8. iş makinemiz kervanımıza. Ne diyorsunuz?
Kimin emeği varsa Allah razı olsun. Burada başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bütün muhtar arkadaşlar başkanımızın arkasındayız. Desteklerimiz devam edecek.
Eyvallah. Sağ ol. Sağ ol, var ol. Evet, evet. Hoş geldiniz açılışımıza. İş makinesiyle ilgili ne diyorsunuz?
Çok güzel bir iş olmuş. Allah devlete millete zarar vermesin, kaza bela vermesin.
Amin. Sağ ol. Amin. Amin. Evet. Evet değerli izleyenler, bizleri canlı yayında izleyen tüm hemşehrilerimize buradan her zaman olduğu gibi yürekten selamlarımızı gönderiyoruz. Ve işte burada şu anda sadece silindir kaldı. Diğer makinelerimiz de sahaya çıktılar. Hayırlı uğurlu olsun. Biz de buradan sizleri selam, sevgi ve saygılarımızla bir kez daha selamlıyor. Hoşçakalın diyoruz. Bir dahaki canlı yayın.